Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Steam'de yüklü olan oyunlar görünmüyor isimli sorunun çözüm yöntemini anlatacağım. Şayet videomuzu beğendiyseniz veya yararlı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Sizin yapmış olduğunuz paylaşımlar sayesinde daha çok kişiye ulaşacağız ve böylelikle daha fazla insana yararlı bir şekilde hizmet vermiş olacağız. Tekrardan herkese keyifli seyirler dileyerek intro gelsin diyorum. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Kanalın gelişmesi adına biz bir Patreon hesabı oluşturduk ve bu Patreon hesabı üzerinden sizin desteklerinizi bekliyoruz. Şayet kanalımızın gelişmesine katkıda bulunmak istiyorsanız altta bırakacağım link üzerinden bize destek olabilirsiniz Patreon üzerinden. Şayet öğrenciyseniz öğrencilik zamanı haliyle paraya ihtiyacınız olduğundan dolayı sizlerin destek olmasını istemiyoruz. Ancak maddi durumunda yerinde olan arkadaşlardan kanalın gelişmesi adına destek olmak isteyen olursa alttaki linkten Patreon hesabımıza destek olabilir. 5 farklı destek modeli belirledik ve her destek modelinin çeşitli avantajları var arkadaşlar. Alttaki linkten bu avantajları giderek okuyabilir ve inceleyebilirsiniz ve size uygun olan destek modeliyle kanalımıza destek olabilirsiniz. Ayrıca Patreon hesabından toplanan gelirler doğrultusunda kanalda çeşitli çekilişler yapılacaktır ve bu çekilişlerle de siz değerli takipçilerimizden belki şanslı arkadaşlarımıza çeşitli ürünler hediye edilecektir. Bunun da bilgisini verelim diyerek şimdi videoya başlayabiliriz. Steam'de yüklü olan oyunlar bilgisayarda görünmüyor isimli sorun kaynaklanma nedeni iki tane olabilir. Bunlardan birincisi bilgisayarınızda yüklü olan oyunun App Manifest dosyasının eksik olması veya güncel olmamasından dolayı kaynaklanıyor olabilir. İkinci neden ise oyununuzun yüklü olduğu sürücünün bilgisayar tarafından tanınmıyor olması olabilir. Bugün bu videomuzda arkadaşlar bu her iki yöntemin de çözümünü sizlere anlatacağım. Öncelikle birinci yöntemimizle videoya başlayalım. Birinci yöntemimizde bilgisayarımızda yüklü oyunun App Manifest dosyası eksikse veya güncel değilse bu sorunu gidererek çözüm yoluna ulaşmaya çalışacağız. Bunu bir örnek üzerinden açıklayacak olursak Hollow Knight isimli oyun daha düne kadar bilgisayarım üzerinden rahat bir şekilde oynanabiliyordu. Ancak bugün baktığımızda buradaki yeşil renkli oyna butonu yerine mavi renkli yükle butonu gözükmekte ve sanki bilgisayarımızda bu oyun yüklü değilmiş gibi görünüyor. Ama aslında bu oyun bilgisayarımızda şu anda yüklü. Şimdi bunun sorununu çözerek işlemlerimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu oyunların bir App Manifest dosyalarının saklanmış olduğu bir bölüm var. Bu bölüme öncelikle gitmeniz gerekiyor.
Ben oyunlarımı görmüş olduğunuz üzere bende birden fazla sürücü var ve taşınabilir hard diske yüklüyorum. Bu da Elementer K şeklinde bende gözükmekte. Buradan oyunlarınızı şayet Steam'in yüklü olduğu sürücüye yüklemezseniz ve harici bir diske eğer yüklemek isterseniz şu şekilde gözükmektedir. Burada görmüş olduğunuz üzere şurada bir Steam Library ismi verilen bir klasör var. Bu Steam Library isimli klasörü tıklarsınız. Buradan Steam Apps ismi verilen seçeneği de tıklarsınız ve görmüş olduğunuz üzere burada bir sürü dosya var. Bunların hepsi App Manifest dosyası diye geçen dosya modelidir. Ve bunlar oyunların bilgisayarda yüklü olduğunu göstermektedir. Ancak tabii ki görmüş olduğunuz üzere yanındaki numaralardan hangi dosyanın hangi oyuna ait olduğunu bilemiyor olabilirsiniz. Peki biz mesela bu dosyalar içinden Hollow Knight isimli oyunun App Manifest dosyasının eksik olup olmadığını veya güncel olup olmadığını nereden kontrol edeceğiz? Öncelikle Hollow Knight isimli oyunun App Manifest dosyasını bulmamız lazım. Bunun için de numarasını bilmemiz gerekmektedir dosyanın. Buraya Hollow Knight yazacaksınız tarayıcı üzerinden. Ve tarayıcı üzerinden açtıktan sonra oyunu görmüş olduğunuz üzere buradaki URL adresinde app 367'ye 520 isminde bir sayı dizisiyle karşılaşacaksınız. Bu sayı dizisi sizin App Manifest dosyanızdaki numarayı göstermektedir. Ve şu anda bu sayı dizisindeki numara maalesef buradaki App Manifest dosyalarının bulunduğu yerde bulunmamaktadır. Bu durumda ise arkadaşlar sizin bu App Manifest dosyasını temin etmeniz gerekiyor. Veya internet üzerinden indirmeniz gerekiyor. Ben bunu daha öncesinde yapmıştım. Şu Hollow Knight isimli oyunun App Manifest dosyasını temin etmiştim. Ve şimdi bu dosyayı buradan keserek bu App Manifest dosyalarının olduğu yere yapıştırıyorum. Daha sonra ise arkadaşlar hemen düzelmeyecektir. Bir kere Steam'i yeniden başlatmanız gerekmektedir. Steam'i yeniden başlattıktan sonra buradaki yükle isimli kısım bir anda oyna isimli butona tekrardan döneceğini göreceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde Steam'i yeniden başlatıyorum. Steam açılsın. Bir iki saniye bekleyelim. Evet. Steam açılıyor. Buradan hızlı bir şekilde kütüphaneye gidiyorum. Görmüş olduğunuz üzere Hollow Knight isimli oyun demin yükle ibaresinden tekrardan oyna ibaresine döndüğünü görebilirsiniz. Şimdi biz buraya oyna dersek oyunumuza hızlı bir şekilde girebiliriz arkadaşlar. Bu sorunun ilk çözüm yöntemiydi. Şimdi sizi sorunun çözümünün ikinci yöntemiyle baş başa bırakacağım arkadaşlar.
Birazdan görüşmek üzere. İkinci yönteme geçmeden önce birinci yöntemle ilgili bahsetmek istediğim iki küçük nokta daha var. Bunlardan birincisi, şayet arkadaşlar sizde bendeki gibi birden fazla sürücü yoksa veya harici bir sürücüye yüklemeyecekseniz oyunlarınızı, haliyle bir tane sürücü olması gerekiyor. Ve bu sürücüde Steam Library klasörünü aramakla uğraşmayın. Çünkü sizde öyle bir klasör olmayacaktır. Onun yerine buradan örneğin yerel disk C'ye geleceksiniz. Steam'in yüklü olduğu konuma gitmeniz lazım. Program Files 86'ya geleceksiniz. Buradan daha sonra Steam'i bulmanız gerekmektedir. Steam'e geleceksiniz ve Steam'i açtıktan sonra şu anda Steam klasörünün içindeyiz. Buradaki Steam Apps isimli kısma geleceksiniz ve görmüş olduğunuz bu konuma App Manifest dosyalarını atacaksınız. Siz de dediğim gibi tek bir sürücüye sahipseniz Steam Library isimli dosya modeli oluşmayacaktır sizde. Bu dosya modeli sadece harici sürücülere yükleme yapacaksanız oyunlarınızı o zaman oluşan bir dosyadır. İlk videoda bu şekilde yorumlar geldiği için bunu da belirtmek istedim. İkinci olarak da söyleyeceğim şey de bu App Manifest dosyalarını nereden temin edeceğiz diye soruyorsunuz bana. Ben elimdeki bütün App Manifest dosyalarını tek bir RAR haline toplayarak videonun altına link olarak bırakacağım. Dilerseniz o link üzerinden bu App Manifest dosyalarını indirebilir ve sizin ihtiyacınız olan oyunlar varsa içerisinde kullanabilirsiniz. Ancak benim oynamamış olduğum ve bende olmayan App Manifest dosyalarında ya arkadaşlarınızdan temin edeceksiniz aynı oyunu oynadığınız veya internet üzerinde çeşitli siteler var. Bulursam bazı sitelerinde linklerini de koyarım gerekirse video altına. Oradan App Manifest dosyalarını temin edebilirsiniz. Ve şimdilik söyleyeceğim birinci yöntemle ilgili şeyler bu kadardı. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci yönteme geçebiliriz. İkinci yöntemde ise Steam bilgisayarda oyunların yüklü olduğu sürücüyü tanımıyor ya da görmüyor olabilir. Sizin peki bu durumda ne yapmanız lazım? Manuel bir şekilde arkadaşlar oyunların yüklü olduğu sürücüyü Steam'e tanıtmanız lazım. Şimdi bu işlemleri nasıl yapacağınızı göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere şu anda daha 2 dakika öncesinde bilgisayarda yüklü olan oyunlar, mesela Hollow Knight demin de görmüş olduğunuz üzere bilgisayarda yüklüydü. Ancak Steam tarafından şu anda yüklü değilmiş gibi gözükmekte. Şimdi biz bunu manuel bir şekilde tanıtmamız gerekiyor. Bunun için bilgisayarınızda yüklü olan herhangi bir oyunu buradan seçebilirsiniz. Ben demin Hollow Knight'ı seçmiştim. Gene aynı oyuna devam ediyorum. Hollow Knight'ın üstüne geliyorsunuz ve oyunun sayfasını açıldıktan sonra buradaki yükle isimli butona bir kere tıklıyorsunuz. Daha sonra yükleme klasörünü seç diye alt tarafta bir tane seçenek çıkıyor. Sizde şayet tek bir tane sürücü varsa siz burada direkt ben yerel disk C'yi seçerek ileri diyeceksiniz. Ancak ben oyunları demin de dediğim üzere harici bir diske yüklediğim için buradan K seçeneğini tıklıyorum. Yerel disk K'yı seçiyorum. Bir iki saniye bekliyorum.
Daha sonra açılan şu şekilde bir pencere açılacak. Buradan oyunların yüklü olduğu konumu seçmem lazım. Oyunlar bende yerel disk K'da Steam Library ismi verilen dosyanın içine yükleniyordu. Buradan benim Steam Library dosyasını seçmem lazım. Burada görmüş olduğunuz üzere Steam Library'yi seçtim. Buradan da seç diyerek bir iki saniye bekliyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere manuel bir şekilde oyunların yüklü olduğu sürücüyü Steam'e tanıttık ve oyunlar tekrardan oynanabilir bir şekilde karşımıza çıktı. Deminki seçenekte şayet sizde tek bir sürücü varsa ve yerel disk C'yi seçtiğiniz zaman gene aynı şekilde bir pencere açılırsa o zaman da sizin gitmeniz gereken konum Steam'in yüklü olmuş olduğu bölüme gidip oradan da Steam Apps ismi verilen klasörü seçmek ve ondan sonra da oyunların tekrardan geleceğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Size bugün anlatacağım şeyler kısaca bu kadardı arkadaşlar. Sizlere Steam'de yüklü olan oyunlar görünmüyor isimli sorunun çözüm yöntemlerini anlattım. Şayet videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin yapmış olduğunuz abonelikler bizim kanalımızın gelişmesi için çok önemli katkıları var. Kendinize iyi bakın diyerek hoşça kalın diyoruz.